Padişah bir gün bana yalan söyleyebilene bir küp dolusu altın vereceğim demiş. Yalancılar hemen saraya koşturup başlamışlar yalan atmaya. Bir kuş aslanı kapıp yuvasına götürdü demiş biri. Padişah, bunun neresi yalan? Kuş kartaldır, aslan da kuzu kadar minik bir yavrudur, kaptı götürür tabi demiş. Bir başkası, komşu ülkede bir eşeği kral yapmışlar demiş. Padişah, ülkenin kralı pencereden bakarken tacını düşürmüş, taç pencerenin altındaki eşeğin başına geçmiş. Taç kimin kafasındaysa kral odur tabi demiş. Böyle yalan olmaz demiş. Bir başkası, padişahım ben gökyüzüne bir ok attım, 6 ay sonra geri döndü demiş. Padişah, senin ok bir ağacın üstüne düşmüştür. Ağaç sonbaharda yapraklarını dökünce takılacak yer bulamayıp yere inmiştir. Böylece padişah her yalana gerçek bir bahane bulmuş ve kimse padişaha bu yalandır dedirtememiş. Ama bir gün Keloğlan gelmiş. Padişahım, sen benim babamdan borç alarak bir küp dolusu altın almıştın. Şimdi geri almaya geldim. Yalandır dersen ödülümü ver. Yalan değil dersen de borcunu öde demiş.